Selam, merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şimdi Başak Burçlarının Mart ayı öngörüsünü yapacağız arkadaşlar. Kartlarımızdan nasıl bir cevap gelecek? Mart ayı için bakalım sizin için nasıl bir süreç olacak? Kartlarımıza soracağız arkadaşlar. Bunlar kolektif açılımdır. Genel açılım olduğu için uyumlandığınız bölümü alın, uyumlanmadığınız evrene iade edin. Kişisel danışmanlık için WhatsApp numaradan ulaşabiliyorsunuz. Bu arada kanalıma abone olanlara teşekkür ederim. Olmayanlarınıza da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi kartlarımızı hemen karıştıralım. Bakalım Başak Burçları, Başak Burcu, Başak Yükseleni ve Ay Burcu da Başak olanlar dinleyebilirler. Çünkü alacağınız mesajlar olabilir arkadaşlar. Astrolojik olarak eğer takip edenleriniz varsa bilirsiniz. Hemen kartlarımızı karıştırdıktan sonra bakalım Başak Burçlarının finansal anlamı. Bu sadece finansal arkadaşlar. Sadece kariyer. Öyle söyleyeyim ben size. Kariyer anlamında bu niyetiniz küçük olur, büyük olur, her neyse arkadaşlar ona göre baz alabilirsiniz. Bakalım nasıl bir süreç olacak sizin için, kartlarımıza soralım Başak Burçları. Muallakta kalırsa yine bir iki tane daha kart seçebiliriz arkadaşlar. Onu öyle söyleyeyim ben size. Arkadaşlar böyle kızdığınız, kılıç kaldırdığınız, kılıç kralıyla beraber kızdığınız, öfkelendiğiniz bir durum söz konusu arkadaşlar burada. Böyle öfkelendiğiniz içten içe de olabilir. Bu yüzeysel de olabilir. Yani eylemsel olarak ama kafanızda geçirdiğiniz durum da olabilir. Siz hikayenizi siz biliyorsunuz. Ona göre baz alın arkadaşlar. Kafaya takmış düşünüyorsunuz. Nasıl toparlanır, nasıl olabilir diye bir fırsat kolluyorsunuz arkadaşlar. Ya da bir karar vermek istiyorsunuz bir şeylere. Zafer elde etmek istiyorsunuz ama aynı zamanda kızdığınız, öfkelendiğiniz kişiler de olabilir arkadaşlar. Şimdi bu kartla biz her şekilde yorabiliriz. Ya zafer kazanmak istiyorsunuz ya da kılıç kaldırmışsınız. Birilerine arka mı döneceksiniz, ne yapacaksınız? Bir şeyleri kestirmek istiyorsunuz, karar vermek istiyorsunuz. Ben zafer elde etmek istiyorum. Çünkü beni öfkelendiren insanlar var dediğiniz bir süreç. Bu durumdan dolayı içe çekilme var arkadaşlar. Kafanızda bazı şeyleri hesaplıyorsunuz. Dönüşmek istiyorsunuz. Eskiyi kapatmak istiyorsunuz. Kapatmışsınız hatta arkadaşlar. Ölüm kartıyla şu anda size de geldi. Bir şeyleri bitirmişsiniz arkadaşlar burada.
Bir dengede olmaya çalışıyorsunuz ama ikilem yaşadığınız bir durum var. İkilem yaşıyorsunuz. Bu düşünce olarak da geçebilir. Dediğim gibi zafer elde etmek istiyorsunuz. Kızdığınız kişiler olabilir. Burada arka döndüğünüz durumlar var. Ya da eski bir iş yerinden ayrılmış olabilirsiniz. Ölüm kartıyla dediğim gibi öfkelendiğiniz kişiler var arkadaşlar. Bir haksızlık durum olduğunu düşünebilirsiniz burada. Ya kızdığınız durum var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Yıldız kartıyla böyle kendinizce bir meditasyonlar yapıyor olabilirsiniz. Su akar yolunu bulur. Böyle bir yenilenme, dinlenme sürecine girmiş olabilirsiniz. Ama niyetinizde her neyse arkadaşlar, Aşıklar kartıyla böyle biraz dinlenme süreci olacak sizin için. Kafanıza bazı şeyleri hesaplayıp ölçüp biçip tartacaksınız arkadaşlar. Ama dengede de olacaksınız. Aynı zamanda Aşıklar kartıyla da arkadaşlar bu, eğer bu bir işse, bu bir terfiyse, bu bir hayaliniz her neyse arkadaşlar, tek tek sayamadığım için Aşıklar kartı olumlu bir karttır. Yani burada Aşıklar kartı destekliyor arkadaşlar. Hatta severek yapacağınız, aşkla yapacağınız bir durum söz konusu diyebilirim. Ya da öfke, şöyle de bakabilirim. Öfkelendiğiniz, kılıç kaldırdığınız durum var arkadaşlar. Birilerine sırt dönmüşsünüz. Bıçak gibi kestirip atılmış bu arkadaşlar ve kafaya takmış durumdasınız. Aynı zamanda içe çekilme, ölüm kartıyla bitişler olmuş arkadaşlar. Bu iş yeriyle de ayrılmış olabilirsiniz ya da kafanızda bazı şeyleri bitirmiş olabilirsiniz. Dediğim gibi düşünce enerjisel olarak da geçebilir. Dönüşmek istiyorsunuz ama dengedesiniz. Aynı zamanda ikilem yaşadığınız bir durum var. Dediğim gibi arkadaşlar. Ben bir iki kart daha seçeyim arkadaşlar. Bu süreci bir iki kart daha seçelim bakalım. Şunlara bir soru soralım. Çünkü biraz karışık gibi geldi. Muallak olduğu için soru soruyorum. Her karta, her burca sormuyorum ama çok muallak gibi gelen kartlara soruyorum. O duruma soru sorduğumda arkadaşlar biraz sezgilerinizi dinliyorsunuz. Güçlenmek istiyorsunuz İmparator kartıyla. Çok sıkı tutmuşsunuz. Kendinizi güven altına almak istiyorsunuz. Yani varlığı, yani elinizdeki varlığı artık her neyse bunu kaybetmek istemiyorsunuz arkadaşlar. Perde arkası gizlediğiniz durumlar da olabilir. İçinizde dışa yansıtamadığınız durumlar olabilir gibi gibi arkadaşlar. Ama ben güçlenmek istiyorum. Elimdekini çok sıkı tutmuşum. Kendimi güvene almak istiyorum. Güçlü adımlar, sağlam temeller atmak istiyorum. Ve sezgisel hareketler etmek istiyorum. Mantıklı, kararlı, istikrarlı bir şekilde hareket etmek istiyorum diyorsunuz. Azize kartı mantıklı, kararlı, düzgün düşünen, sezgileri yüksek insandır arkadaşlar. Bazılarınızda da abla, anne, kardeş gibi böyle bir durumun içerisinde dahil olmuş olabilir. Yani her hikaye bir değil ama siz hikayenize göre algılayın. Ben iki türlü yordum. Ben o soru sordum, o kartları öyle verdi. Ama burada dediğim gibi arka dönülen bir durum ya da zafer elde edilme isteği ve karar veriliyor. Fırsat, yani bir fırsat kolluyorsunuz. Büyük bir karar bu. Bıçak gibi kestirip atılacak kararlar olacak yani.
Dönüşeceksiniz. Geçmişi bitiriyorsunuz, dengedesiniz. Ama aşıklar kartıyla burada destekliyor arkadaşlar. Dediğim gibi. Son bir sonuç kartı daha seçelim. Bakalım Mart ayı. Evet. Arkadaşlar burada bir karar olacak ya da sizin kızdığınız durumlar var arkadaşlar. İçten içe böyle kızıyorsunuz, öfkeleniyorsunuz. Yani böyle benim dediklerim benim gibi hani belki şimdi hikayenizi siz biliyorsunuz. Ama benim dediklerim dediğim ben her şeyi yapacağım, her şeyin üstesinden geleceğim, kararlarımda netim ve istediğim hedefe ulaşacağım. Yani burada İmparatoriçe kartı da destekledi arkadaşlar şimdi. Aşıklar kartı ve İmparatoriçe kartı destekledi sonuç kartlar arkadaşlar, Başak Burçları. Yani hikayenizi tam bilmediğim için siz hikayenize göre algılayın arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi enerjisel olarak da geçebilir, düşünce olarak da enerji bu yönde geldi. Şifa olsun. Bir de ben size işaret kartından seçeceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir günlük mesajınız gelecek. Kendinizi de güvene almak istiyorsunuz dediğim gibi tılsım dörtlüsüyle arkadaşlar. Bolluğu kucakla. Şansın açık, bolluğun çağır ve kucakla. Bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüyle ve evrendeki sonsuz berekette bolluktan senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamayı gönüllü ol. Yani arkadaşlar negatif enerjilerden arının. Tütsü inancınız doğrultusunda tütsüler yakabilirsiniz. Meditasyonlar, dualar artık inancınız doğrultusunda böyle bir enerji geldi. Olumlamalar yapın. O şekilde ilerleyin arkadaşlar. Çünkü videoyu başa sarıp dinlersiniz. Siz ne demek istediğimi anlarsınız daha derinden. Benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma rica ediyorum abone olmayı unutmayın. Kişisel danışmanlık için WhatsApp numaradan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları.